Müherrem, ben sana müsaade ettim mi?
Buyur. Ben senden müsaade istedim mi?
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne yazıyorsun?
Hiç öyle önemsiz.
Ne yazıyorsun oğlum?
Ya yok öyle bir şeyler işte ya.
La oğlum ne yazıyorsun? Şiir mi yazıyorsun? Şarkı mı yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Söyle.
Günlük yazıyorum.
Günlük yazıyorum.
Ha, günlük.
Oğlum bunu en son bizim ortaokulda kızlar yazıyordu lan.
Ha, çok komiksin Müherrem ya.
E oku bari.
Yok ya.
Ver ben okuyayım.
Yok ya Allah Allah, niyeymiş?
Niye oğlum okusana lan?
Ya benim kendi şahsıma özel bir özelim benim.
Öyle olduk şimdi. Özelin oldu. Bütün şiirlerimi ilk sen okursun. Bütün sırlarımı biliyorsun. Badinim, neler yaşamışız onu bana okumayacaksın.
Ya sen gerçekten bazen çok sıkıcı ve bunaltıcı, ısrarcı bir insan oluyorsun ya.
Biliyorum, oku.
İyi tamam, okuyayım madem. Sen benim badimsin ya. Sevgili günlük.
Oha. Sevgili günlük.
Dünyanın her yerinde günlüğe nizami olarak sevgili diyerekten hitap edilir. Bilmiyorsan senin cahilliğin yani. Dinleyeceksen adam gibi okuyacağım.
Dinliyorum, oku ya, oku.
Sevgili günlük. Karakol çok enteresan, çok ilginç, çok ilginç. Karakol çok ilginç bir yer oldu. Durali Başçavuş iyice sıyırırken Osman Kanat barnağında nişan yüzüğü havalı havalı takılıyor. Yarın ise biz Poyraz timi keriz bir terhisçinin ısmarlayacağı kahvaltı yiyeceğiz. İlker'le İlknur'u çok özledim. Bir de buraya böyle kalp yapıp yanına da I love you olarak yazmışım.
I love you.
He.
Bu kadar mı?
He.
Başka bir şey yok mu?
Daha ne olacak ya?
Ne bileyim, onca böyle gizli saklı tuttum, böyle bir duygu yoğunluğu, bir sır, bir gizem içinde bir şey saklı sandım.
Sen anlamazsın Muharrem. Bu sadeliğin zaferi.
Zafer. Ermahmut Karakum defterine senin için keriz yazmış oğlum. Adını da Zafer'in Sadeliği koymuş, haberin ola.
<laughs> Yok ya, kahvaltı olarak. <laughs> Sana var ya çamur bile demiyorum. Sen ne pis bir adamsın ya. He? Niye benim özelimi söylüyorsun? Ben de Cevriye'yi söyleyeyim mi?
O ayrı konu.
Kalk git. Kalk git benim yanımda, kalk git. Zafer. Zafer. Sen Cevriye'yi biliyor musun? <laughs>